Hepinize selamlar dostlar. Yepyeni bir videoyla, yepyeni bir cuma günüyle sizlerin karşısındayım arkadaşlar. Cumanız mübarek olsun.
Hey, homie. Have a good day. Hey, homie.
Arkadaşlar bugün küçük ama etkili mod serimizin onuncu bölümüyle karşınızdayım. Bugün yine dehşet modlarımız var arkadaşlar. üç tane birbirinden güzel. Şöyle C J'in belki hareketlerinden anlarsınız, böyle kendini sağa sola kollarını sallıyor. Rapçi gibi giyinmiş. Şöyle görüyorsunuz. Arkadaşlar çok konuşmadan istiyorsanız videoya başlayalım ama başlamadan önce şöyle aşağıdan kanala abone olup bir de beğeni butonuna basarsanız beni çok mutlu edersiniz. İsterseniz videoya geçelim. Evet dostlar, birinci modumuz dans modu arkadaşlar. Şöyle C J zaten en başta anlamışsınızdır. Böyle sağa sola kollarını sallıyor. Böyle değişik değişik şeyler yapıyor. Dans modu arkadaşlar. Şöyle C J'in iki üç tane yeni öğrendiği bir dans var.
Tell him some weight.
Şöyle birincisi arkadaşlar, şu yumruğa dokunduğunuzda çalışıyor. Şöyle bir dans ediyor C J. Bayağı da iyi öğrenmiş yani. Kolay bir şeyler de öğrenmemiş.
I do a lot of wild shit. I'll do anything for money.
Evet, böyle bir şey efekti de veriyor. Neydi o? Ağır çekim miydi? Ağır çekim, ağır çekim. Ağır çekim efekti de veriyor C J. O kadar bir öğrenmiş yani. Şöyle arkadaşlar, bir ikinci dansımız şöyle joystick'e iki defa yani oturmaya yaptığımızda böyle C J
Nice to meet you.
bir şeyler yapıyor. Böyle elleri bile yere değmiyor. Havada bir şeyler yapıyor. Bu dansı yaparak arkadaşlar bir de üzerine joystick'i böyle üç yüz altmış şekilde döndürürseniz C J böyle bir ters takla atıyor. Yani bu da bayağı iyi, güzel yani.
When will I find truth?
Bu da böyleydi arkadaşlar. Şöyle yürüme tuşuna bastığınızda bu zaten direktmen dansı iptal ediyor. Şöyle başka dansı var mı? Ben bilmiyorum. Evet, böyle bir dansı varmış bu arada. Bunu şu an ilk defa görüyorum.
When I find that chihuahua, I'm gonna kill it.
Evet, böyle bir dansı varmış. Bunu ilk defa gördüm. Bunu daha yeni yapmıştık. Bundan nasıl çıkabilirim? Evet, bundan çıkmam lazım.
Liverwurst was green, but I ate it anyway.
Evet, C J böyle değişik şeyler yapıyor. Bu dansı daha yeni yapmıştı herhalde. Evet, danstan çıktık arkadaşlar. Arkadaşlar ilk modumuz böyleydi. Gördüğünüz üzere C J zaten şapkayı falan da çekmiş. Rapçi olma kararı almış. Böyle Değişik düşük hareketleri de yapmayı öğrenmiş. Evet arkadaşlar, istiyorsanız birinci modumuzun kurulumuna geçelim. Evet arkadaşlar, birinci modumuzun kurulumuna geçelim. Arkadaşlar modun linki ve Zarchiver'in linki açıklama kısmında bıraktım. Oradan indirebilirsiniz. Arkadaşlar nasıl indirildiğini göstermeyeceğim. Şu an sağ yukarı bir kart geldi. O videoyu izleyerek indirebilirsiniz. O videonun linkini açıklama kısmına da bıraktım. Oradan da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle Zarchiver uygulamama giriyorum. Buradan download'a gidiyorum arkadaşlar. Şöyle ben bir diye bir klasör oluşturdum. Onun içine attım. Gördüğünüz üzere dans modum burada arkadaşlar. Bunun üzerine basılı tutuyorum arkadaşlar ve basılı tutmuyorum arkadaşlar, pardon. Bir kere basıyorum, buraya çıkart diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere buraya klasör haline geldi. Buna basıyoruz arkadaşlar ve burada com nokta rockstar games nokta g t a s var. Buna basılı tutup kopyalıyoruz. Cihaz hafızası Android Data. Datayı yapıştırıyoruz arkadaşlar. Datayı yapıştırdıktan sonra modumuz hazır. Oyuna girip C J'nin garip hareketlerini görebilirsiniz. İstiyorsanız arkadaşlar ikinci küçük ama etkili modumuza geçelim. Evet dostlar, C J'nin garip hareketlerinden sonra ikinci modumuza da geçelim. Arkadaşlar ikinci modumuz mesela şöyle yüksek bir bina var. Çıkmak için yani çıkamıyorsunuz.
Where you off to in such a hurry, baby?
Şöyle hemen C J'nin cebindeki merdiven devreye giriyor. Şöyle gördüğünüz üzere hemen cebinde bir merdiven çıkardı.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bu merdiven sayesinde her yere çıkabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle merdiveni yok edeyim ben.
They need to put some chairs out on the street.
Evet, şu an yok ettim. Arkadaşlar merdiveni çıkarmak için şu an ekrana fotoğraf geldi. O fotoğraftaki gibi bir ile dört tuşlarına aynı anda bastığımızda merdivenin işte bu aşağı yeşil bir tuş geliyor. Bu yeşil tuşa bastığımızda gördüğünüz üzere merdiven direktmen C J'nin cebinden çıkıp elimize geliyor. Bu merdiveni arkadaşlar şöyle şuraya bir yere koyalım. Yeşil tuşa bastığımızda merdiveni koyuyor ve sağ ok işaretleri geliyor. Şöyle yukarı bastığımızda da işte C J direktmen işte yukarı doğru gidiyor. Aşağı direkt zaten aşağı doğru. Yeşile bastığınızda arkadaşlar sizi yani merdivenden yukarı çıkmış ileri doğru atıyor. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz üzere ileri doğru atıyor. Reset tuşu ise şimdi onu göstereyim.
Man, you stink.
Şöyle bir daha çıktım. Reset tuşu ise direktmen merdivenden en üstteyken sizi aşağı doğru bırakıyor. Şöyle en üste doğru geleyim. Şöyle resete bastığınızda direktmen sizi aşağı doğru bırakıyor. Merdiveni elinize almak için de şöyle Şöyle bir salalım burayı. Resetledim. Merdiveni kaybetmek için de arkadaşlar dört ile yediye aynı anda bastığınızda merdiveni kaybedebilirsiniz. Şu an merdiven kayboldu zaten. Şöyle tekrardan bir ile dörde bastım. Merdivenin yanında yeşil bir buton geldi. Ona bastığımda merdiven geldi gördüğünüz üzere. Şöyle istediğiniz yere koyabiliyorsunuz bu merdiveni. Bir sınırı yok. Şöyle resetledim. Şöyle dört ile yediye aynı anda bastığınızda da merdiven gidiyor. Gördüğünüz üzere bu çoğunlukla buralarda yarar arkadaşlar. Şöyle şurada maruz kaldığınızda, çünkü burada şey, burada denize düşüyorsunuz. Burada çıkmak için merdivenler oluyor ama bu San Fierro'daki havalimanının orada. Ama merdivenden çıkamıyorsunuz. Normal merdivenlerden çıkılmıyor diye biliyorum arkadaşlar. Sadece bizim merdivenimiz var. Şöyle bir oraya ışınlanalım ama önce bir şu polisleri peşimizden bir atalım. Sonra bir de onlarla uğraşmayalım. Şöyle denizi, denize doğru bir gidelim. Burada şey olacak. Evet, orada. Evet. Gördüğünüz üzere burada merdivenler oluyor. Bu merdivenlerden çıkamıyoruz.
Oh no!
Böyle bir yere geldiğinizde şöyle hemen C J'nin cebindeki merdiveni çıkararak duvara yaslıyorsunuz. Biraz tam, çok da duvara yakın olmasın. Yaslıyorsunuz ve hemen çıkıyorsunuz. Şöyle, evet, C J kollarını kullanmadan çıkıyor şu an. Evet, sonradan pingi vardı herhalde C J'nin. Şöyle merdivenin kısa olmasına bakmayın siz. Merdiven istediği kadar kısa olsun. Bizim C J görünmez merdivende bile çıkabiliyor. Siz onu dert etmeyin. Ve gördüğünüz üzere çok az bir yolu kaldı. Ama buton gitti. O butonu kesmememiz lazımdı. Şöyle yeşil butona bastığımda zaten direktmen atacaktı. Tam ucunda kaldığımız için olmadı. Evet. Evet, C J'ye garip haller oluyor. Neyse arkadaşlar, bu modda böyle. Şu an C J havada kaldı. Bir şeyler oldu C J'ye. Evet, C J'yi kurtardım. Tekrardan çıkıyorum. Merdiven bu sefer şeyin içine girmiş. Duvarın. Şöyle biraz yavaş çıkıyor ama gördüğünüz üzere Ve çıktı arkadaşlar. Şöyle yeşil butona bastım mı direktmen C J'nin cebinden çıkardığım merdivenle yukarıya çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu modumuz da böyleydi arkadaşlar. Video yani bunu çok göstermeye gerek yok. İstiyorsanız bu mükemmel ötesi modumuzun da kurulumuna geçelim. Evet dostlar, ikinci modumuzun da kurulumunu hı-, hızlı bir şekilde gösterelim. Arkadaşlar modumuzla G T A Img Tool ve Zarchiver uygulamasının linki açıklama kısmında mevcut. Oradan indirebilirsiniz. Yine aynı şekilde indirimi de açıklama kısmında videonun linkini bıraktım. Oradan direktmen videoya gidebilirsiniz. Arkadaşlar önce Zarchiver'e giriyoruz. Buradan modumuzun olduğu yer download. Ben iki klasörü oluşturdum. Onun içine attım. Gördüğünüz üzere iki tane burada modumuz var arkadaşlar. Yani aynı mod. Biri sadece mod dosyası, bir de kolay kurulum arkadaşlar. Kolay kurulum arkadaşlar zaten adı üstünde kolay. Direkt ben buraya çıkart deyip burada com nokta rockstar games nokta g t a s var. Onun üzerine basılı tutup kopyala deyip datayı yapıştırma işlemi arkadaşlar. Bu kolay zaten. Başka bir işlem yapmıyorsunuz bunda. Sadece mod dosyasında ise arkadaşlar bunu buraya çıkartıyoruz. Gördüğünüz üzere çıktı. Buradan com nokta rockstar games nokta g t a s var. Bunun üzerine basılı tutup kopyala diyoruz. Cihaz hafızası Android Data. Bunu datayı yapıştırıyoruz arkadaşlar. Yapıştırdıktan sonra O B B'ye geliyoruz arkadaşlar. Buradan com nokta rockstar games nokta g t a s'ya geliyoruz. Buradan aşağıdaki altı yüz megabaytlık olana bir kere basıp görüntüle diyoruz. T X D B. Burada G T A üç nokta I M G var. Onun üzerine basılı tutup kopyala diyoruz. Cihaz hafızası Android Data. Biraz aşağı gelip G T A'nın klasörüne giriyoruz. Files. Buraya T X D B diye bir klasör oluşturuyoruz arkadaşlar. Oluşturduk. Ve T X D B klasörünün içine yapıştırıyoruz arkadaşlar. Bu yapıştırılsın arkadaşlar. Yapıştırıldıktan sonra diğer işleme geçelim. Evet arkadaşlar, yapıştırıldı. Yapıştırıldıktan sonra arkadaşlar Zarchiver'le bir işimiz kalmıyor. Buradan arkadaşlar direktmen çıkıyoruz Zarchiver uygulamasından. Ve G T A I M G Tool uygulamasına gidiyoruz. Buradan Open I M G, Android, Data, com nokta rockstar games nokta g t a s'ya giriyoruz buradan. Files, T X D B, G T A üç I M G'ye basıp Select diyoruz. Sağ üstteki üç noktaya basıp Add Files with Replace'e basıyoruz. Ve buradan geri geliyoruz.
Download'da modumuzun olduğu yere geliyoruz. Modumuz buradaydı. Şöyle klasöre gidip burada G T A üç nokta I M G klasörü var. Onun içine girdikten sonra gördüğünüz üzere burada iki tane I F P dosyası var. Bu ikisini seçip Select'e basıyoruz. Seçtikten sonra arkadaşlar burada üç noktaya basıp Rebuild var. Rebuild'a bastıktan sonra bunu Rebuild yaptıktan sonra modumuz kurulmuş oluyor arkadaşlar. Başka bir işleme gerek kalmıyor. Merdiven modunda böyle kurarak oynayabilirsiniz arkadaşlar. Kuruldu neredeyse, az bir şey kaldı zaten. Ve kuruldu arkadaşlar. Modumuz şu an hazır. Girip oynayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ikinci modumuzun da kurulumu böyleydi. İsterseniz son modumuza geçelim. Evet dostlar, Los Santos'a geri döndüğümüze göre son modumuza da geçebiliriz. Hemen şu arabayı alıp son küçük ama etkili modumuza gidelim. Şuradan. Zaten hemen yakın Grove Street'te. Zaten ne kadar kaçak iş olur hepsini Grove Street'te yaparlar. Gördüğünüz üzere bu sefer de kaçak sokak kavgası düzenlemişler. Şu an iki tane eleman kavga ediyor. Biz de şöyle bir girelim. Evet, bize gele gele şu hanımefendi geldi.
You just made me.
Şu hanımefendiyi direkt ben kılıçla bitirirsem çok iyi olur. Evet, kafasını kestik. Şu iki eleman da evet, birinin direktmen, evet, ikisini de kellesine tek attık.
Game up.
Gördüğünüz üzere. Şöyle hemen bir kişiyle daha kavga edelim ama çıkamıyorum. Boşluk, evet. Hemen bir kişinin daha kellesini, ya gele gele bunlar geliyor. Kesmek lazım şunların kafasını.
I'm trying to work.
Come on, bitch.
Şöyle şunun da bir kafasını uçuralım. Evet, bunun da kafası gitti. Şöyle bir tane adam gelsin bir.
Raise up, Mark.
You'll have to do better than that, Como.
Bunlar abone oldu herhalde bana. Anlamadım. Bunu da öldürelim.
Paolo.
Daha da öldürmeyeceğim. Video zaten uzadı bayağı.
Where you off to in such a hurry, baby?
Ya ablacığım bir öl artık ama ya.
You just a bitch.
Ya şu abi yüzünden zaten öldüremiyorum. Bizim C J hep ona odaklanıyor.
Get the
Şunun bir kellesini bir koparsam.
You should back down and run away.
Susupoki.
Evet, bizim C J başka taraftarlara odaklandı.
I'ma be sick. Why are you disrespecting me?
You're wishing you didn't start now, huh? Uh,
Şunun bir kelleyi koparamadık. Evet, sonunda bunun kelleyi de kopardık. Evet arkadaşlar, bu kaçak sokak kavgası da böyleydi. Buradan gelip milletle kavga edebilirsiniz. Para vermiyor ama. Neden para vermiyor anlamadım. Millet bahis yatırmıyor herhalde. Öyle keyfimizden kavga ediyoruz. Evet dostlar, hemen son küçük ama etkili modumuzun da kurulumuna geçelim. Evet dostlar, bu son modumuzun da kurulumunu sizlere göstereyim. Arkadaşlar bu mod içinde sadece Zarchiver uygulaması lazım. Modun linki de açıklama kısmında var. İndirebilirsiniz. Şöyle Zarchiver uygulamasına giriyorum. Buradan download'a geldim. Burada üç D klasör oluşturmuştum. Onun içinde gördüğünüz üzere modumuz burada. Buna bir kere basıyoruz ve buraya çıkart diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere hemen çıkardı. Klasöre giriyoruz ve burada com nokta rockstar games nokta g t a var. Buna basılı tutup kopyala diyoruz. Cihaz hafızası Android Data. Yapıştırdığımızda arkadaşlar modumuz otomatikman kurulmuş oluyor. Bunun da kurulumu böyleydi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Küçük ama etkili mod serimizin onuncu bölümü böyleydi. Yine birbirinden iyi modlar vardı. Arkadaşlar bu Android on iki, on üç ve on dört ile ilgili mod kurmada sorunlar var bildiğiniz üzere. Yakında onunla ilgili de video gelecek. Buradan duyurusunu yapayım. Şöyle videodan çıkmadan önce arkadaşlar aşağıdan kanala abone olup bir de beğeni butonuna basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.